Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldızların hepsini açtım. Bu karakteri alacağım. Pas kostümü efsanevi yıldız açacağım. Bize rastgele bir star. Bugün Brawl Stars Pass bir tane adımımız kaldı. Onu tamamlayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda efsanevi yıldız var. Bir tane açacağız. Ondan sonra bize bir tane rastgele e, ödül verecekler. Onu da bakacağız. Bana ne çıkacak merak ediyorum. Şimdi görevleri görüyorsunuz. Az birkaç tane kaldı sadece. üç savaş kazan. altı yüz bin hasar ver. dokuz düşman yok et. Berry, Berry, Shelly veya e, Emz ile, tamam mı? yirmi düşman yok et. Bunlar yaptığım zaman zaten e, diğer iş bitiyor yani. Çok az kaldı. Şimdi e, ilk olanlarla başlayacağım. Berry kullanacağım, tamam mı? Bir de aynı zamanda şöyle yapsak hemen hızlı biter. Elmas ve hesaplaşma modu. Hesaplaşma modunu kullanalım, tamam mı? Tek mi olsun çift mi? Ama başka. Tamam. Arkadaşlar yıldız var, görüyor musunuz? Yükseltmesi için böyle bir taktik düşündüm. Umarım e, çalışacak. İlk önce Bismillah diyeceğiz üstüne. Bismillah. Yükselt, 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 yükselt. Sana, seni seviyorum ve bütün yıldızları seviyorum zaten. O yüzden yükselt benim için. Basıyorum. Bismillah. Bastım, kaldırdım. Yükselt, yükselt, yükselt. Niye yükseltmedin? Tamam. Yükselt aşkım. Aşkım yükselt. Lütfen aşkım. Aşkım. Yükseldi. Beni duydu, yükseldi. Tamam aşkım, aşkım lütfen yüksel. Niye bir kere yükseltiyorsun? Beni sinirlendiriyorsunuz bak. Artık mega kutular geri döneceğim. Sizi sevmeyeceğim. Tamam aşkım yükselt. Aşkım yükseldi, destansı oldu. Yemin ederim destansı oldu. Üç tane yükseltme şansımız daha var. Tamam. Canım, bebeğim, aşkım, her şeyimsin zaten. Eşimsin. Lütfen yükselt. Aşkım her şeyimsin. Yükselt. Allah aşkına yükselt. Sana rica ediyorum. Bir kere bassam yükselecek misin? Lütfen bak. Epic, ey destansı. Tamam neyse, destansı iyi zaten, bir şey yok onda. beş yüz. beş yüz mü sadece? Bu kadar çabaladım, bana beş yüz sadece beş yüz mü veriyorsun? beş yüz T L al. Mortis açtık mı? Mortis açtık. Mortis! İnanmıyorum. İlk defa gizemli bir karakter açıyorum. Yeni bir Ender Savaşı. Ha. Bu da açıldı mı? Bu da mı açıldı? Rosa. No way. Süper Ender kim açılıyor? Aa, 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 aa. Burada bir sıkıntı var.
Arkadaşlar böyle bir karar önünüzde gelse siz ne seçerdiniz? Ben size soruyorum şu an. Tick, Carl veya Darryl. Bence Tick en iyi burada. Bence burada en iyi seçenek Tick herhalde. Tick var, topçu. Tamam. Ee, Carl var, yüksek hasar yapıyor. Bir de Darryl. Ben Darryl'i her zaman oyunlarda öldürüyorum. Bak şaka söylemiyorum. Darryl'i her zaman oyunlarda alıyorum. Tamam mı? Carl'ı da her zaman oyunlarda alıyorum. Sanıyorum oynama şekilleri kötü. Burası en iyi seçenek Tick arkadaşlar. Bence. Tick seçtim. Seçtim seçtim. Tamam haydi bakalım. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar, açıyoruz. Başlıyoruz açmayı. Bir dakika, savaşçılarda e, yükseltmem gereken bazılar var, sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar, ilk önce pas kostümü ile başlayacağım. Tamam. Çok iyi.
Calm down, everyone.
Brawl Star yeni kostüm destansı Shadi. Tamam. Tamam. Oyuncu sigması da açtık. Tamam. Aa, bir dakika. Ay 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 ay. Açılan savaşı Sandy ile değiş değiştirirsin mi? Açılan savaşı Sandy ile değiştireyim mi? Böyle bir seçenek vurmuşlar arkadaşlar. Ama üç bin sekiz yüz kredisini toplayacağız. Olsun, açacağım. Sizce bence iyi bir karar ya. Bir de efsanevi bir karakter. Efsanevi bir karakter. Değiştir bu tuşuna bastım.
Calm down, everyone.
Değiştirdim. Sandy şu an bende. Tamam. Ondan sonra efsanevi yıldız açacağız arkadaşlar. Basıyorum. Efsanevi yıldız. Tamam. İçinde ne çıkabilir? Bence içinde efsanevi bir karakter çıkabilir. Net, kimse bunu bunu karşı duyamaz. Tamam. Hazır mısınız? Başlıyorum. bir, iki, üç, bastım. Karakter dediğim gibi kim? Kostüm mu? Lan içinde bok çıktı amına koyayım. Nita, Nita'nın karakter kostümüyle ne yapacağım ben? Bir de böyle saçma sapan bir kostüm. Neyse seçtim de. Memnun değilim. Tamam, bir tane rastgele, bir tane rastgele ee, yıldız daha var. Tamam. Rastgele yıldız. Lütfen bak. Brawl Stars başından çıkıyorsun. Yükseltti. Süper Ender. Tamam. Sakin ol, nefes al. Seni seviyorum yıldızcığım, yükselt. Sakin ol, nefes al. Sanırım basmak için zaman almamız gerekiyor. Bu bir saniye, şöyle tam düştüğünde basalım. Ya da yukarıya gittiğinde basalım. Süper Ender. Yükseltmedi arkadaşlar, ağlayacağım.
elli T L cevahir mi? Oğlum vermeseniz daha iyi lan. Vermeseydiniz daha iyi gerçekten. Bu arada arkadaşlar çok heyecanlıyım bunu açmak için. Tik yerinde bunu seçtim. Tik açacağımı sanmıştım ama tik yerinde bunu seçtim arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Ee, sanırım eğlenmişsiniz. Herkes eğlenmiştir. Ee, umarım e, ileride e, ücretsiz kodlar hepsini vermeye başlayacağız inşallah. Hadi bakalım. Size iyi akşamlar mı diyeyim yoksa sabahlar mı? <laughs>